Arkadaşlarım selamlar, nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Öncelikle bu EBO Show'u tebrik ediyorum. Rapçiler mükemmel, eyvallah. Büyük bir başarı. Eğer işin içinde inşallah öyle diyorlar ya kara para inşallah yoktur, sevdik. Fakat artık bu rapçileri bir eleştirmek gerek. Abi şarkıda autotune kullanıyorsunuz, güzelce geliyor. Eyvallah, Spotify'da dinleniyorsunuz da. Sahneye çıkıyorsunuz konser. Esas para konserdedir. Konsere çıkıyorsunuz. Arkadan müzik geliyor. Atıyorum şöyle, ne diyeyim? Hangi şarkı olabilir? Işıkları kapat ve gözlerini aç ve sabaha kadar devam ediyor bu maç. Bu var ya blok 3. Adam oradan arkadan bu ses geliyor. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Watch. Sadece bağırıyorsun abi, böyle bir şey yok ki. Ya mesela başka ne diyelim abi? Level C5'ten örnek verebiliriz. Level C5 ne lan? Level C5. Süleyman Bodur. Hangi şarkısı var mesela onun? Dışarısı tam Şampiyonlar Ligi, galericiler, pırlantacılar, benim yanımda acılar. Buradan geliyor. Dışarısı tam Şampiyonlar Ligi, galericiler, pırlantacılar. Sen bunu bağırıyorsun da ses yok ki kardeşim sende, anca bağırıyorsun. Buna da gidip para veriyorsunuz. Gidin Spotify, YouTube oradan dinleyin kardeşim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.